Ne açıp duruyorsun öyle gaganı? Kayalıklardan aşağı mı sürükleyeceksin bizi? Yol yok buralarda.
Etimesgut Kent Tiyatro Festivali Kuşkondu Müzikali ile perdelerini açtı.
Buralardan geliyor bana bir çare bulsan dedim.
Etimesgut Belediyesi'nin bu yıl ikincisini düzenlediği Kent Tiyatro Festivali, Aristophanes'in klasik eseri Kuşlardan uyarlanan Kuşkondu Müzikali ile perdelerini açtı. Yönetmenliğini Etimesgut Belediye Başkanı Erdal Beşikçioğlu'nun üstlendiği oyun seyirciden tam not aldı. yüzüncü Yıl Cumhuriyet Kültür Merkezi'nde sahnelenen müzikal, Onur Ali Yüce'nin besteleri, rengarenk kostümleri ve sahne dekorlarıyla izleyenlere unutulmaz bir gece yaşattı. Festivalin açılışı merkezde düzenlenen kokteylle başladı. Sanatseverler ve davetliler burada bir araya gelerek kültür sanat üzerine sohbet etme imkanı buldu. Ardından salonu dolduran izleyiciler festivalin açılış oyunu olan Kuşkondu müzikalini izledi. Sahne öncesinde konuşan Başkan Beşikçioğlu festivale destek verenlere teşekkür ederek bu festivali hep birlikte büyütmeye devam edeceğiz ifadelerini kullandı.
Oyuncularına, kent tiyatrosuna sahip çıkan inanılmaz bilinçli yurttaşlarla bezeli bu ilçe ve onların hepsine geldikleri için çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz.
Beşikçioğlu festivalin ana sponsoru Alp Akyüz'e plaket takdim etti. Umarım Ankara eski amblemine döner ifadelerini kullandı.
Benim en sevdiğim amblem. Umarım Ankara en yakın zamanda eski amblemine döner.
Eş sanat yönetmenleri Övül Avkıran ve Mustafa Avkıran da sahne öncesi konuşma yaptı.
Bize çok cesaret verdiniz. Daha iyi, daha büyük, daha radikal işleri getirme cesaretine kavuştuk. Biz bunu yaparken geçen yılki verileri çok ciddiye aldık. Erdal Başkan da sağ olsun bize bu konuda devlette devamlılık esastır diyerek yol verdi, önümüzü açtı. Size bu yıl yepyeni bir sahne de hediye ederek festivalimize başlıyoruz. Yarın yine Erdal Beşikçioğlu'nun önerisi ve hakikaten ikisiyle Ali Cem Köroğlu sahnesini açacağız.
on dört Ekim'e kadar devam edecek festival kapsamında Türkiye'den ve farklı ülkelerden toplam yirmi altı gösteri sanatseverlerle buluşacak.
Çalışma zamanı, sen biraz saç getir, sen şu taşı taşı. Hadi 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 hadi.
Medya Ankara nokta com.